Evet, yeni bir videodan hepinize merhaba. Bu özet bir video olacak. Kısa bir video. Ne oluyor ne bitiyor onu detaylı bir şekilde anlatayım. Ben bildiğiniz üzere Madagaskar'dım ve düşmanlarım Libya, Moritanya ve şurada kendi savaştığım Tanganyika diye bir devletle savaşıyordum. Libya ve Moritanya beni Afrika'da yenerek geri püskürttüler ve son toprağımı da görüyorsunuz. Ama yılmadık, direnmeye ve savaşmaya devam ediyoruz. Bir oyun dahi olsa bırakmıyoruz. Maçın sonucu çok sürprizli olacak veya öyle olacağına inanıyorum. Göreceksiniz, <laughs> çok farklı olacak. Yani onların işbirliğinden de bahsedeyim. Biz bir koalisyonla, Avrupa'daki koalisyonla savaştaydık. Bu Rusya tarafındaki bir koalisyon birliğiyle savaşa girmiştik. Libya ve Moritanya bunu fırsat bilerek bize saldırdı. Yani Afrika'da bana saldırdı. Sonra koalisyonuma saldırıyor. Avustralya'da orada Galler'le Avustralya işbirliği var. Bu Libya ve Moritanya onlar arasında bir ittifak olduğu için doğuda ve batıda bizle savaş halindeler. Yapılan bu işbirliğine karşı biz de kendimizi toplamaya çalışıyoruz. Farklı bir durum olacak. Farklı bir video göreceksiniz. Ekranı oynatamıyorum yani. <laughs> Göstermek istemiyorum bir şeyleri. Çünkü bozulabilir her şey. Yani biz inancımız ve oyundaki azmimiz var. Oyun diye geçmiyorum çünkü ne kadar entrikaların döndüğü, ne kadar alttan pazarlıkların yapıldığı bilemiyorsunuz. Aynı normal hayattaki gibi iyi kötü <laughs> burada da bir gerçeklik payı var. İnsanlar hırslarına yenik düşebiliyorlar. Bazen zorlukla mücadele etmek sizi de yıldırabiliyor. Buna karşı birlikte ve arkadaşlarınızla güçlü bir şekilde veya kendinizle tek başınıza dahi olsa güzel bir sonuç almak için mücadeleye her zaman devam, devam, devam. Neyse, videoyu beğenin, ön plana çıksın video. Abone olmaktan da kaçınmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.